Bize boşu boşuna onu topluma lanse etmek için bizi kullanmıyorlar diye emin olarak geldim. Bize bir şeyler katacağını düşünerek. Şimdi siz de bu deneyimi yaparken enerjini akılcı kullanmayı, çok genç değilsin. Bugün buraya geldiysen, bu hoca da bunu söylediyse bu anı takıl.
Çok özür dilerim. Sizden ricam şu. Sadece o pratik esnasında bu birkaç dakika boyunca fark ettiğiniz ne oldu? Kendinizle ilgili, pratikle ilgili ne fark ettiniz onun üzerine?
Ben anı yaşamak istedim. Bu anda madem ki bunu deneyimliyorum, orada kaldım. Biraz önce eşim aradı, hiç takılmadım. <laughs> Ama bu yaşta bunu yapabiliyorum. Eskiden namaz kılarken başka şeyler de düşünürdüm. Odaklanamazdım. Ama belirli yaşa geldikçe o anı yaşayabiliyorsun. Şimdi de o anı yaşadım.
Peki, dikkatiniz o andaydı. Başka farklı bir deneyim var mı? Siz neyle karşılaştınız? Buyurun.
Benim gözümün önünde hep sayılar oluştu. Sayılar geldi. Çünkü son günlerde çok sudoku çözüyorum. <laughs> Sürekli sudoku'nun sayıları gözümün önündeydi ama nefesime de farkında dikkatimi verdim.
Dikkatiniz Sudoku'daki o rakamlara gitti çoğunlukla.
Rakamlar sürekli gözümün önündeydi. Onlar geldi ama nefes alışıma da dikkat ettim.
Peki. Dikkatinin dağıldığını fark edenler kimler? Kimler fark etti?
Ben hocam söyleyeyim.
Önce hemen geleceğim size. Dikkatinin dağıldığını fark edenler kimler? Dikkatim hiç dağılmadı diyenler var mı?
Sadece size odaklandım.
Huzurlu oldum.
Peki. Buyurun.
Ben hiçbir şey düşünmedim. Sanki çok beynim çok yorulmuş. Orada sanki dinlendirdiğimi hissettim. Hiç dikkatim sadece dışarıda bir temizlik yapan arkadaşın sesini tanıyorum. Buraya gelip gidiyorum. Onun azıcık sesini duydum. Sonra onu da bitirdim. Bir böyle 30 saniye belki oldu olmadı ama sanki burada şey oldu. Temizlik süpürüldü gibi hissettim. Ben öyle hissettim. Beynim çok rahattı. Şeysiz, yoğun olmayan, böyle hani bulutların üstünde gibi hissettim. Benim hissettiğim oydu.
Peki. Siz de dinleyelim, sonra devam edelim.
Ben de dünya ile ilgili hiçbir şey düşünmedim. Sadece ne kadar güzel nefes aldım. Ne kadar sağlıklı nefes aldığımı hissettim. Yani nefes alıp verirken hiç bunu hissetmiyordum ama bu esnada ne kadar güzel nefes alıyorum dedim. Sorunsuz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Şimdi aslında bu yaptığımız Bizi çözüme götürecek bir şey değil hemen. Şu yaptığımız şeyle aslında bir şeyi fark etmenizi hedeflerim. Dikkatimizin ne kadar kolaylıkla dağıldığını fark etmemiz. Dikkatinin dağıldığını fark edenleri özellikle kutluyorum. Çünkü dikkatimiz hep dağılıyor.
Benim dağıldı.
Sürekli dağılıyor.
Benim dağıldı hocam. Hem
Sözünüzü unutmayın. Lütfen söz vermediğimde konuşmayın. Ne dedik konuşmanın başında? Ne sizi mutlu ediyor? Neye ihtiyacınız var? Dünyanın geri kalanında olduğu gibi çoğumuz farkında değiliz. Dikkatimiz, mutluluk seviyemiz üzerinde doğrudan söz sahibi. Şimdi gelelim. Dikkat neden önemli? O sorunun cevabına. Harvard Üniversitesi, dünyanın en saygın üniversitelerinden bir tanesi. 2010 yılında bir araştırma gerçekleştirdi. Bu araştırmanın adı Gezinen Bir Zihin, Mutsuz Bir Zihindir. Wandering Mind, Not a Happy Mind. Şimdi bu araştırmayı nasıl yaptılar ondan biraz bahsedeyim size. Bu araştırmaya 5500 tane katılımcı katıldı. Ve bu 5500 katılımcıya akıllı telefonları üzerinden gün içinde sorular sordu Harvard Üniversitesi profesörleri. Mesela Gülmen Hanım'a gün içinde mesaj geliyor Harvard Üniversitesi'nden. Deneye katıldı Gülmen Hanım. Birinci soru şu. Diyor ki Gülmen Hanım şu anda ne yapıyorsunuz? Cevap veriyor. Diyor ki işte evdeyim, yemek yiyorum ya da kent konseyindeyim, bir toplantıdayım vesaire. Bu soruya cevap verdikten sonra ikinci soru geliyor üniversiteden. Diyor ki dikkatin nerede? Şu anda yaptığın eylemde mi? Gülmen Hanım cevap veriyor. Evet, dikkatim tamamen bu toplantıda ya da zihnim şu anda aslında yarınki toplantıda vesaire. Dikkatim orada ya da değil. Sonra üçüncü soru geliyor. Bence dananın kuyruğu burada kopuyor. Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu sorunun cevabına da Gülmen Hanım cevap veriyor. Kendimi gergin hissediyorum, mutlu hissediyorum, huzurlu hissediyorum, öfkeli hissediyorum, kaygılı hissediyorum, mutlu hissediyorum vesaire. Sonra Harvard Üniversitesi bu 5500 katılımcının verilerini topluyor ve bir sonuca varıyor. Tabii birçok sonucu var bu araştırmanın ama iki önemli sonuca değineceğim ben burada. Birincisi, evet, rapor İngilizce ama ben çevireyim. Diyor ki, uyanık olduğumuz zamanın %47'sinde zihnimiz başka bir yerde, dikkatimiz başka bir yerde. Ya geçmişte ya gelecekte, bambaşka bir yerde. Yani ne demek bu? Diyelim ki 8 saat ortalama uyuyoruz. 16 saat uyanığız. Bu 16 saat uyanık olduğumuz sürenin 8 saatinde fiziken buradayız, kafa bambaşka bir yerde.
Şimdi bu güzel. Ama ikinci sonuç çok daha önemli. Bugünden aklınızda kalmasını istediğim önemli sonuçlardan bir tanesi şu. Bir insanın zihni ne kadar çok dağılıyorsa o insan o kadar mutsuz, o kadar kaygılı, o kadar stresli. Dikkat ne kadar dağınık, biz o kadar mutsuz. Peki ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Madem dikkat bu kadar önemli, ne yapacağız da biz bu dikkati doğru bir şekilde kullanacağız ve mutlu olmamıza katkı sağlamasına yardımcı olacağız? Multitasking. Bu dünya